Aa, evimize kim girmiş ya? Aa, Tenge çocuk. Senin ne işin var bakalım burada Tenge çocuk?
Civcivlerinizi çalmaya geldim.
Ya inanmıyorum, o bizim civcivlerimiz. Hulusi, Hulusi.
Gidiyorum.
Bizim civcivlerimizi almaya gelmiş annem. Aa, bak gidiyor. Biz ne yapacağız?
Tenge.
Tenge çocuk girme oraya. Hayır, orada civcivlerimiz var bizim. Aa, girmesene ya. Ne yapacaksın sen civcivi?
Çalacağım, orada besleyeceğim.
Ha, sonra?
Siz burada beslenmez ki.
Bak bizim civcivlerimizi. Hepsi de çok güzel. Vermeyiz bu civcivlerimizi. Bak hepsi çok güzel. Bir sürü civcivimiz var bizim.
Kaç tatlı.
Tenge çocuk hayır elleme. Hayır civcivlerimizi elleme. Onlar bizim civcivlerimiz ya. Yapma alma. Hulusi gelsene alıyor yavrum. Aa, aldı. Bir tane civcivimizi aldı anneciğim. Tengene hayır götürme civcivlerimizi. Civcivimizi aldı, bir tanesini götürüyor Hulusi ya.
Ben tengeneyim, götürürüm.
Hayır yapma yapma, sen akıllı çocuksun, yapma tengene çocuk.
Yo, ben akıllıyı sevmem ki.
Yapma ya, hadi ver civcivimizi, ver hadi. O bak çok güzel civciv, bak bak gördün mü?
Vereyim ki ya. Kıyamadım, vereyim mi?
Arkadaşlarından ayırma onu, çok üzülür değil mi Hulusi?
Tamam.
Hadi ver. Hadi ver bakalım.
Şaka.
<gasps> Şaka mı yaptın bize? Yapma. Getir getir. Bak şunun hareketlerine bak, dans ediyor. Bak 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 bak. Ay civcivi ne yapıyorsun elinde? Sevdin mi onu?
He, çok güzel, yumuşacık.
Sana verelim mi bir tanesini?
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
Aa, bakar mısın nasıl sevindi? Tengene çocuk çok sevindi. Hulusi bakar mısın?
Aa, şuna bak ya.
Nasıl oynuyor? Evet çok tatlı değil mi Tengene çocuk?
Görüşürüz.
Gidiyor musun? Ona iyi bak, tamam mı?
He? Tamam.
Yemini ver, suyunu ver.
Büyüyünce size getiririm.
Tamam olur. Hadi bakalım. Bay bay. Ona iyi bak.
Tamam.
Hadi bakalım Tengene çocuk.
Görüşürüz kendine.
Ay oynuyor oynuyor gidiyor. Hulusi. Hulusi ne oldu? Hulusi annem neden gülüyorsun öyle? He?
Tengene çocuk geliyor ondan.
Tengene çocuk mu geldi?
Evet.
Anneciğim gitmişti daha yeni.
Gelmiş kuşları alıyor. <laughs>
Civcivleri mi almaya gelmiş? Nerede? Orada mı? <laughs> Sen neden gülüyorsun peki? Gel de bakalım anneciğim.
Oyuna.
Hepsini götürecek yoksa ya. Tenge çocuk sen yine mi geldin?
Evet.
Neden geldin?
Kuşunuzu Ben geldim.
Ay civcivi getirmiş. Durmadı mı civciv? Ay düştü. Aa, civcivimiz. Gel bakalım. Gel gel, kaçır kaçır.
Gel bile.
Hulusi ya tut. Civcivi tut gel.
Gel bile gel.
Civcivi tut hatta kutusuna koyalım.
Ben koyuyorum.
Ay. Tenge çocuk koydun mu civcivi?
Evet. Gidiyor.
Ay arkadaşlarına kavuştu.
Arkadaşlarıyla oynuyor. Yemek yiyor.